Merhaba, Retro'dan yine herkese selamlar. Bugün Retro'nun farklı bir yerindeyiz. Diğerlerinde olduğu gibi. Bu videonun ana başlığı İspanya'da Erasmus yapmak. Ama ben tabii ki de Madrid özelinde konuşacağım. Daha çok Madrid özelinde olacak konuşmam. İspanya'da umarım yani Erasmus yapmak isteyen varsa veya İspanya'ya gitsem nasıl olur soruları aklında olan varsa bu videoya umarım ulaşabilir ve önüne düşebilir. Şu anda herkes zaten bana bakıyor burada. <laughs> Burada bir yaz havası hakim olduğu için herkes Retro'da. İlk defa beni izleyenler varsa öncelikle ben kendimi tanıtmak istiyorum. Neden İspanya'yı seçtim veya İspanya'ya nasıl geldim? Ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğrenciyim. İspanya'ya gelmemin sebebi açıkçası dil oldu, İspanyolca oldu ve İspanya'ya karşı bir sempatim vardı. Bu yüzden oldu kısacası. Madrid Teknik Üniversitesi'nde ben Erasmus öğrencisi olarak geldim. Buraları bir yere Madrid Teknik Üniversitesi'nin logosunu koyacağım. Ben buraya bir senelik geldim. Yani birinci dönem ve ikinci dönem geldim. Çoğunlukla bir dönem yapılır Erasmus. Ama ben burada iki dönem yapmak istedim ve iki dönem yaptım. Şimdi arkadaşlar benim okulum bildiğiniz üzere Madrid Teknik Üniversitesi. Madrid Teknik Üniversitesi'nde biraz tabii diğer üniversitelere göre zor. Hatta en zoru diyebilirim. Bizim açıkçası teknik üniversitelerimizde çok kapışmaz diye düşünüyorum. Ki zaten Avrupa endeksine göre Türkiye biraz daha altta. Bunu biliyorsunuz. Önümde bir kağıt var. Kağıttan biraz bakacağım ne yazdım, ne not aldım diye. Birinci olarak dersler. Okulda dersler. Ben Madrid Teknik Üniversitesi lokaline gideceğim. Bu okul ana konusu başlığında. Şimdi Madrid Teknik Üniversitesi seçen öğrenciler bence hem avantajlı hem dezavantajlı. Avantajlı Madrid Teknik Üniversitesi burada çok saygın bir üniversite. Saygın bir üniversite olmasından kasıt bir kere teknik. İkincisi Madrid. Madrid burada biraz daha resmi bir şehirdir. Ankara gibi düşünün. İstanbul, Ankara gibi düşünün. Madrid Teknik Üniversitesi seçen insanlar için dersleri biraz asılmanız lazım. Ben çoğu Türk'ten tabii fikir alışverişi yapıyoruz. Nasıl gidiyor dersler, nasıl gitmiyor, nasıl gider diye fikir alışverişi yaparken onlar da zorlanıyor ve hatta ben 5 ders aldım burada. 5-5 yani birinci dönem 5, ikinci dönem 5. Şu an açıkçası yani toplam 10 ders üstünden 4 ya da 5 geçebiliyorum. Diyeceksiniz ki geçebiliyorsun yine de. Nasıl geçtiğimi keşke <laughs> yani şöyle bir göz olsa da görse yani nasıl çalıştığımızı falan filan. Allah'tan ikinci dönemde benim yani ben biraz daha birinci dönemde tanındığım için yani ikinci dönemde biraz daha kolay geçti benim için. Ya da hocalar yaza doğru saldım onu da bilmiyorum. Ama arkadaşlar özellikle benim bölümümle alakalı konuşacaksam harita mühendisliği bölümündeyim ve eminim ki bilgisayar mühendisliği de öyledir. Bütün derslerde bilgisayarlar var. Bütün derslerde siz bilgisayar kullanmak ve program kullanmak zorundasınız. Yani öyle şey yok hani ya bunu işte yapar geçeriz falan diye. Bir de özellikle hani Türkiye'deki gibi değil arkadaşlar işte. Şu operatör bu işe yarıyor. Böyle bir dünyan yok yani. Burada bildiğiniz operation yapıyorsunuz bilgisayarda. Yani vaka gibi bir şey veriliyor sınavda. Bunu çözüyorsunuz siz bilgisayarla. Sizin kendi bölümünüze ne alakası? Tabii kimya mühendisliğini, ondan sonra mimarlığı, onu çok detaylı bilemiyorum. Ama kendi bölümüm üzerinde, bu arada herkes yine bana bakıyor. Kendi bölümüm üzerinde zor olduğunu söyleyebilirim burası harita mühendisliği için. Sınıflardan da bahsettim aslında az çok. Hemen hızlıca şunu söylemek istiyorum. Öğrencilerin Erasmus'luya bakış açısı. Öğrencilerin bakış açısı, siz sadece İngilizce bilip geliyorsanız ki büyük ihtimal böyle olacak. Siz tabii İngilizce bildiğiniz için burada hiç İngilizce bilen yok neredeyse. Yani her sınıfta bir tane falan çıkar ya da bir iki tane çıkar diyeyim. İngilizce bilen. O da derme çatma. İngilizce bilen olmadığı için sizden biraz uzaklaşıyorlar. Yani çekiniyorlar aynı zamanda. Utanıyorlar. Yani Türkler gibi düşünebilirsiniz. Türkler de utanıyor. Yani biz de bir ortama yabancı geldiği zaman çekiniriz herhalde diye düşünüyorum. Yani çoğu kişi çekiniyor. Ben kendi özelimde söylemek istemiyorum ama çoğu kişi çekiniyor. Öğrencilerin bakış açısı bu yönde. Şunu söylemek gerekirse yani çevreden de edindiğim bilgilere göre büyük şehirlerde Erasmus yapmak biraz dezavantaj oluyor arkadaş bulma konusunda. Çünkü yani herkes kendi işine düşkün oluyor. Madrid'de de bu böyle. Yani herkes kendi işine düşkün. Hele ki Madrid Teknik Üniversitesi'nde arkadaşlar gerçekten her hafta bir şey var. Yani her hafta bir proje, her hafta bir, yani burada tatil diye bir şey yok. Yani tatil şöyle var. Her iki ayda bir hafta falan tatil oluyor burada. Festivaller olsun, işte milli bayramlar olsun, bunların milli şeyleri var. Veya işte din bayramları olsun oluyor. Lokal öğrenciler de diyor ki bana, sen niye buraya Erasmus'a geldin? <laughs> Sen niye buraya Erasmus'a geldin? Biz burada dersleri geçebilmek için Polonya'ya Erasmus'a gidiyoruz diyor. Ya Polonya'yı burada kötülemek istemem ama zaten Polonya'yı herkes biliyor, Erasmus ülkesi diye geçiyor. Orada rahatlıkla dersleri vermek istiyorsanız açıkçası İspanya veya Madrid Teknik değil de bu tür yerleri tercih edebilirsiniz. Şimdi öğretmenlerin bakış açısına gelelim. Öğrencilerin bakış açısını yaptık. Öğretmenlerin bakış açısına geleceksek arkadaşlar, öğretmenler de size ek olarak Erasmus'lusunuz diye burada bir şey yapmıyor. Yani Madrid Teknik Üniversitesi özelinde konuşuyorum ki açıkçası farklı üniversitelerde de bunun olduğunu duydum. Bunu hazırlıklı olun buraya gelmek istiyorsanız. Yani İspanyolca bilseydim, daha yani native olarak İspanyolca bilseydim yapar mıydım? Yani büyük ihtimal yapardım. Yani şu an 4-5 dersten geçiyorsam 7-8'e kadar giderdim ben büyük ihtimal native olsaydım. Ama sadece gerçekten dil bilmekle de kalınmaması lazım. Burada adamlar yani liseden beri bilgisayarla uğraşıyorlar. Yani siz diyeceksiniz ki ben bilgisayar kullanmayı bilmiyor muyum? Bilgisayar kullanmakla alakası olduğunu düşünmüyorum. Burada hani el koordinasyonu, beyin koordinasyonuyla alakalı bir şey bence. Ve bunu da ilk başta ben zorlandım açıkçası. Bilgisayar nasıl kullanıyoruz? Yani adamlar öyle bilgisayara hakim, hızlı hızlı işlemlerini yapıyorlar. Ben geride kalıyordum mesela ki derste de hiç İngilizce bilen yok. Bir tane İngilizce bilen vardı sağ olsun. O bana yardım etmişti. Şimdi okuldan çıkıyorum biraz. Bu arada okulla ilgili sorularınız varsa yani yorumlara yazabilirsiniz. En son olarak şöyle kapatmak istiyorum. Bir çocukla konuşurken burada lokal öğrenciyle bana dedi ki Madrid Teknik Üniversitesi mezun olduktan sonra yani öğrencisi en fazla iş bulabilen, yani en fazla oranlı iş bulabilen öğrencidir dedi İspanya'da. Şimdi yurt ve kalacak yer. Yurt ve kalacak yer hakkında ben bir video çekmiştim. Onu detaylıca izlemek istiyorsanız buralara falan koydum. Tekrar basıp izleyebilirsiniz. Sözleşme önemli tabii. Bunu tekrar videoda detaylıca izleyebilirsiniz. Bunu tekrar açmayacağım. Ama 450 Euro'nun altındakiler yani lokasyon olarak biraz kötü yerdedir ve sıkıntılı yerdir. 600'ün üstü de sizin seçiminize bağlı bir şey. İsterseniz 650 olur. Yurtlara gelecek olursam yurtlar 1200-1100 civarları arasında, 1000'e de var. Aylık harcamaya gelmek istiyorum. Şimdi burada herkes böyle bir videoya kilitlenmiştir. Kaç harcıyorum? Ne kadar harcıyorum? Neye harcıyorum? Arkadaşlar benim aylık harcamam 600 kira ve 600 de dış harcamalar, yemek, içme, gitme, etme, bir şey alma, harcama 600 euro tutuyor toplam. 1000'i de indiği oluyor, 1100'e de indiği oluyor, 1200'e de indiği oluyor. Yaklaşık olarak bu fiyatlarda bir şey çıkıyor sizden aylık harcama. Madrid'e gelmek istiyorum. Madrid arkadaşlar Barcelona'ya kıyasla burada çok lokal var. Çok lokal insan var. Madrid İspanya'nın kendisidir. Madrid bence büyük bir yer. Madrid'in tek eksiği, tekrar söylüyorum, deniz. Madrid, Barcelona, Valencia büyük şehirlere göre Sevilla yine farklı adlandırıyor ama Madrid büyük bir şehir arkadaşlar. Madrid'de yok yok. Yani İstanbul'un Avrupa versiyonu diye düşünebilirsiniz. Hatta bence bir İstanbul'un yaşayabileceği, metropol bir şehirde yaşamak istiyorsa, büyük bir şehirde yaşamak istiyorsa kesinlikle Madrid'i tercih etmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü Hollanda, Almanya bizim ülkemizde daha popüler. Ama Madrid'de siz yani çok böyle güvenlik sıkıntısı da çekmezsiniz. Bir şeye erişebilememe de sıkıntısı çekmezsiniz. Şimdi Madrid bu. Madrid'in zaten kısa videolarını, shortslarını da görebilirsiniz. Atacağım da aynı zamanda. Vize süreci şunu eklemek istiyorum. Açıkçası vize sürecinde belki bilmiyorum bu videoyu <laughs> yasaklanıyor ama vize sürecinde arkadaşlar biraz sizi zorluyorlar. Size İspanyolca'da sorabilirler. İspanyolca derler ki işte İspanyolca biliyor musun? Sen hayır dersen gel konuşalım diyorlar ve sizi biraz korkutmaya çalışıyorlar ama bence gönlünüz rahat olsun. Hiçbir İspanyol polisin buna takacağını düşünmüyorum ben. Çünkü buraya geldiğinizde zaten insanların ne kadar rahat olduğunu göreceksiniz. Yani gerçekten ayrıyetten bir rahatlık var burada yani. Hayatın akışı burada çok yani hızlı geçirmiyorlar hayatı. Yavaş yavaş geçiriyorlar. Bunu gerçekten söylemek istiyorum ki İspanya, tekrar söyleyeyim, bence Erasmus, yani Madrid lokalinde de söyleyeyim. Kesinlikle Madrid'i İspanya gelecekseniz Madrid'i Erasmus olarak seçin. Ama dersler konusunda onu bilemeyeceğim. Dersler konusunda sizin biraz şansınıza kalmış. Şimdi sosyal hayat ve sohbete <laughs> geleceksem, sosyal hayat ve sohbete geliyorum. Sosyal hayat burada Madrid Teknik Üniversitesi dışı konuşacağım. Sosyal hayat burada durmuyor. İstanbul gibi arkadaşlar. Sosyal hayat burada durmuyor. Hatta burada birkaç arkadaşım da geldi. Ailem de geldi. Gece yani burası yani Avrupa'da diyorlar yani 7'den sonra herkes içeri giriyor. Kimse yok. İşte 8'den sonra kimseyi bulamazsın. Kapalı mekanlar. Arkadaşlar İspanya durmuyor. Yani Madrid durmuyor özellikle. Madrid'de yani her gün bir şey oluyor, her gün. Hatta Madrid Belediyesi de gerçekten kendi halkına bir şey verebilmek için yani her hafta bir şey ayarlıyor. Yani eleştirmeye çalışıyor her şeyi burada Madrid Belediyesi. Bu yüzden çok iyi çalışıyor. Ben gerçekten tebrik ediyorum. Yani yok yok gerçekten Madrid'de. Sosyal hayat ve sohbette devam edecek olursam burada herkes şu an yanımda gençler oturuyor.
Önünde de gençler oturuyor. Takılıyor ama şunu söylemek istiyorum. Siz bir Erasmus'sunuz. Tabii ki de Erasmus'lu yabancı olduğu için hiçbir İspanyol sizle takılmak istemiyor. Hiçbir demek istemiyorum ama benim ne çevremde oldu böyle bir şey. İşte kendi okuldan birisi takılmış falan filan olmadı. Arkadaşlar hiçbir İspanyol sizle takılmak istemez diye düşünüyorum. Çünkü hem utanıyorlar, dışarıdansınız. Yani biz de nasıl şimdi kendinizi onların yerine koyun. Düşünsenize birisi geliyor sizin üniversitenize. Yani ne kadar ilgilenirsiniz? Yani ne kadar hep kendi arkadaşlarınız olmak istersiniz ki bende de böyleydi ama dönüşte ben bu hareketimi değiştirmeyi düşünüyorum. Sosyal hayat ve sohbet böyle. Ha, burada tabii ki de içki içiyorlar. Bar, küçük bir bar yetiyor bunlara. Hani böyle kasınç Türkiye'deki gibi hani kasınç şuraya gidelim buraya. Burada küçük bir bar yetiyor. Zaten ucuz da burada açıkçası her şey. Ve ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar İspanya, belki burada linç yiyeceğim. Yani bir linç, artık bir linç gelsin diye düşünüyorum. Arkadaşlar İspanya'nın şehirleri bence gezilebilecek en güzel dünya şehirleri yani. Bir ülkede bulunabilecek en güzel şehir. Tabii Türkiye'yi burada ayrı tutuyorum. Türkiye'de de çok iyi bizim zenginliklerimiz var. Ama İspanya'da da gerçekten hani Valencia, Barcelona, Alicante özellikle. Alicante'yi çok beğendim. Malaga özellikle. Malaga'yı da çok beğendim. Madrid zaten. Üst taraf var. Zaragoza, San Sebastian var. Sevilla var. Onu da geçtim arkadaşlar. Ibiza ve Mallorca var. Şimdi Ibiza ve Mallorca adasını biliyorsunuzdur. Yani İspanya gezilebilecek, şehirleri bütün zenginlikleriyle gezilebilecek en güzel yer İspanya olduğunu kanaatindeyim. Diğer ülkelere de gittim. Peki sorun ne? Erasmus'ta en fazla çektiği sorun ne? Birincisi lokal insanlarla takılmak çok zor. İngilizce bilmediği için tekrar altını çiziyorum. Sorun sadece bunun olduğunu söyleyebilirim. Başka sorun bence yok. Gerçekten her şey güllük gülistan diye düşünüyorum. Hatta arkadaşlar gerçekten ben bundan sonra da İspanya'ya daha sıcak baktım. İş ve kariyer konusunda. Buraya gelmeden diyordum ki master'ımda işte herkes diyor ya arkadaşlar Almanya'da yaparım, Hollanda'da yaparım. Ben de bunlardan bir tanesi. Veya İngiltere'de yaparım, Amerika'da yaparım. İspanya bizim ülkemizde çok yaygın değil, bu bir gerçek. Ama ben mantıklı düşündüğümüz zaman Almanya'ya gittiğinde zaten İngilizceyle her şeyi yapabilirsin. Hatta Türkçeyle bile yapabilirsin. Hollanda'ya gittiğinde de öyle. Bir Flemenkçe, bir Almancayı kendini bayağı zorlaman lazım. Ama burada ister istemez İspanyolcayı öğrenmek zorundasın. Çünkü kimse bilmiyor. Yani özellikle Madrid özelinde. Lokal yerlere giderseniz de öyle. Yani öyle ben mesela burayı açıkçası lisede benim altyapım vardı, unutmuştum. Tekrar güncelledim bunu gelmeden. Ama buraya geldiğimde arkadaşlar daha çok öğrendim ve daha çok konuştum. Yani çünkü karşıdaki anlamıyorsa cümle kuramamazlıktan da iletişim kuruyorsun yani. Böyle ı ı ederek de iletişim kuruyorsun ve bu senin İspanyolcanı geliştiriyor ve İspanyolca arkadaşlar şunu da söylüyorum. Şaşıracaksınız belki, bilmeyenler vardır. Dünyada en çok konuşulan birinci dil. Bence ikinci dil tercih edilecekse İspanyolca Türkler için çok iyi olur diye düşünüyorum. İspanyolcadan bahsedeyim biraz daha. İspanyolcanızı geliştirmek için bence burada Meksikalılarla tanışabilirsiniz. Çünkü Meksikalılar bence, yani benim gördüğüm Meksikalılar biraz daha cana yakın oluyor. En azından benim takıldıklarım. Çünkü aslında onlar da sizin gibi, yani bizim gibi diyeyim. Ekonomi olarak, ilerleyiş olarak, işte tek bir ülke olması olarak, Avrupa Birliği'nin dışı olması olaraktan bahsediyorum yani.
Hep bir sıkıntıların olması bence biraz daha bizi, bizim halkımızı biraz daha duygusallığa itiyor. Mesela burada çok duygu var diyemem ama İspanyol halkı diğer ülkelere göre bence daha yardımsever. Bunu da belirteyim. Mesela Madrid Teknik Üniversitesi özelinde söylemiyorum. <laughs> Madrid Teknik Üniversitesi'nde sevgili Catalina hocama, sevgili Angela hocama, sevgili açıkçası Molina hocama ve sevgili kesinlikle Mercedes hocama buradan selam söylemek istiyorum. Diğerlerine valla konuşmak bile istemiyorum. Bu video bu kadar olacak. Umarım beğenirsiniz. Okulu az çok anlattım. Okulla ilgili şunu da ekleyeyim. Diğer okulları tam bilmiyorum ama diğer okullarda zorlandığını duydum. Ki diğer okullar isim vermeyeceğim çünkü hani şey olmasın. Yani sen benim o gideceğim Erasmus okulumu kötüledin. Tek Madrid Teknik Üniversitesi'nin güzel olmasın ama Madrid Teknik Üniversitesi arkadaşlar bir teknik üniversite ve Madrid olduğu için ayrı. Bunu belirteyim. Diğer üniversitelerde de sözel bölümle olarak giden veya eşit ağırlık bölümüyle giden öğrencilerin ben zorlandığını gördüm. Hem İspanyolca hem ders olarak. Ama onlar daha kolay oldu yani. Madrid Teknik Üniversitesi tabii ki daha kolay olduğunu gördüm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoları çekeceğim. Bir kuş kondu şu an masama. Hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Aşağıda beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Poyraz heyecanlı mısın?
Sen artık gitmelisin. Vakit çok geç olmadan.
50'nin yarısı. 80'in yarısı. 40. 60'ın yarısı. 500'ün yarısı.